Herkese selamlar, hoş geldiniz. Konsol üssüne Murat ve Onur karşınızda.
Merhabalar.
Onur bu sefer daha e, güzel hamamda değil de e, aynı yerde ama herhalde hamamı kapatmış. <laughs> Daha aydınlık, daha güzel e, bir şekilde görüyoruz efendim.
<laughs> Saunaya geçmiş.
Nasılsın Onur?
<laughs> Canım sen nasılsın?
Hafta sonu ne yaptığını biliyorum ben senin. Wasteland oynadın.
Evet, ben de senin ne yaptığını biliyorum. <laughs> Zaten konumuz da yukarıda yazdığı gibi Wasteland.
Evet arkadaşlar, Wasteland'den konuşacağız.
Evet.
Ee, ikimize de sürpriz oldu diyebiliriz değil mi? Yani bana sürpriz oldu kesin.
Kesinlikle.
Ben çünkü Wasteland ikiye biraz bakmıştım. Böyle bir iki yüz saat oynamıştım ve böyle çok hoşuma gitmemişti. Ee, gerçi konsol sürümü çok iyi değildi o zaman.
P C sürümü de kötüydü, merak etme.
Yani o yüzden olabilir. Yani P C sürümünü oynamamıştım. O yüzden Wasteland üç ile ilgili de benim hiçbir beklentim yoktu. Yani sıfır beklentim vardı.
Hı.
Hakikaten bana o yüzden de acayip bir şey oldu. Sürpriz oldu oyun. İlk başta bir P C'de ben başladım. Sonuçta bu Xbox'a geldiği için P S hem P C'de var hem Xbox One'da var. P C'de başladım ve oyun çalışmadı Onur ilk gün.
Hı.
Çok büyük zaten sıkıntıları, bug'ları vardı. Sonra biraz temizlediler ama konuşuruz tekrar. Dedim ki hay Allah ya, bu da olmamış demek ki. Ama bir yandan da hani bakmak istiyordum. O yüzden Xbox'a da ikinci sefer yükledim ve e, çok da iyi yapmışım. Çok tatmin olduğum bir oyun oldu. Onun hakkında konuşacağız arkadaşlar bugün.
Evet, kesinlikle. E, zaten şey söyleyeyim önce Murat baştan. E, şimdi böyle bu türde R P G sayısı zaten çok az geliyor. Yani türden bahsettiğim hani böyle izometrik olsun, biraz daha böyle doksanların başındaki o bahsettiğimiz hep böyle işte hani böyle puan hesabı yapılan, zar atılan R P G'ler olsun.
Hı hı.
Zaten bu oyunun böyle ekran görüntüsüne bakınca, savaş sistemine falan bakınca diyorsun ki bu oyun doksanlardan çıkma, hani jenerik R P G izometrik bakış açısı yapılmış standart bir oyun gibi görüyorsun. Diyorsun ki ben bunu oynamak için heyecanlanıyorum çünkü zaten böyle oyun sayısı çok az geliyor.
Hı hı.
Ondan sonra bunu bir şekilde oynamadım. Ama oyun çıkınca böyle bakla çıkınca insan dediğin gibi böyle bir ya ne oluyoruz ya, ki zaten ikincisi de çok ilkeldi. Burada bu konuya girmeyeceğim ama ikincisi buna göre çok çok ilkel bir yapıdaydı. Ee, ama günün sonunda elimizde çok iyi bir R P G var. İyi ki de Game Pass'e gelmiş. Bunu oynamışız diyorum. Çünkü hani buna kalkıp bir bu kadar böyle, e, ön yargılar varken bir de iki yüz lira para verir miydik bilmiyorum. Ama birisi bana tavsiye etse, mesela sen tavsiye etseydin bana veya muhtemelen ben sana tavsiye etsem parasını ver oynardık ama ilk başta alırken iki yüz lira buna vermeli miyim sorusunun cevabını bu programda veriyor olacağız.
Vermez. Evet. Şimdi bu nereden çıkıyor aslında Wasteland?
Evet, şimdi
E, doksanların başında Wasteland diye bir oyun yapıyorlar. Brian Fargo var başında. E, daha sonra bu e, konsepti tamamen alıp isim değişerek Fallout'a dönüşüyor.
evet.
E, Fallout aslında Wasteland'in e, aynı atası, e, sonrası Wasteland Fallout'un atası.
Atası.
Yani Hemen hemen aynı dünyada gibiler. Hemen hemen diyorum. Aynı dünya değil ama bunda da yine bir noktada bir nükleer savaş çıkmış. Ondan sonra yine işte hem e, bilgisayarlar var, hem robotlar var, hem yapay zeka var.
Evet.
Aynı Fallout evreninde olduğu gibi. Yani benzerlikleri çok ama sonuç olarak aynı evren değiller. Sonra Fallout elden gidince e, bu adamlar da Kickstarter'ın e, yükselişe geçince, Kickstarter'la para toplamak mümkün olunca tekrar buraya döndüler. Hikayesi bu aslında yani. O yüzden Fallout'a, e, Fallout bir ve ikiye de o yüzden bayağı bir benzerliği var.
Benzer. Aynı, aynı ekibin elden çıkma yani hani tam birebir bir aynı değil ama hani aynı kültürden çıkma aslında oyunlar diyelim.
Evet.
Şimdi e, hep seninle tartıştığımız bir konu var. Ben hani biraz oyuna öyle giriş yapmak istiyorum izninle.
Tamam.
E, R P G niye oynarız sorusu aslında benim hep böyle aradığım e, cevap. Yani hani dönüp baktığım zaman bunu sen defalarca konuştuk. Hani R P G'yi ben e, bir e, rol yapma oyunu adı üstünde ve hani hakikaten ben o dünyada bir etki yaratmak istiyorum. Kararlarımda özgür olmak istiyorum. Tabii ki en nihayetinde bir dijital ortamda oynuyorsun. Belli bir özgürlük var ama hani mümkün olduğunca hani bana aslında böyle yukarıdan böyle çizilmiş bir yol haritası değil de kendi yol haritamı bu dünya içerisinde kendi varlığımı, kendi çizgimi ben kendim oluşturduğumu hissetmek istiyorum R P G oynarken.
Mümkün olduğunca.
En temelinde o yüzden buraya koydum. Bu oyun bunu yüzde yüz sağlıyor arkadaşlar. Yani e, bu nasıl sağlıyor derseniz bir kere Murat, oyunun çok böyle jenerik bir şeyi var. E, senaryosu var. Başlarken diyorsun ki lan hani çok böyle e, yüzeysel bir senaryosu var ilk başta öyle gözüküyor. Ama her bölüm, her böyle e, birçok bölüm daha doğrusu, her birçok bölüm detaylı detay düşünülmüş. Diyaloglar böyle çok böyle baştan sağma değil. Her bölüm bitirmek için birden fazla yöntem var. İkna edebilirsin, kazık atabilirsin, herkesi öldürebilirsin, apayrı pislik bir karakter olabilirsin. Önemli değil ama önemli olan işte onu yapmak istiyorsan o oyunun o bölümünde sana o özelliği adamlar sağlamışlar. O yüzden ben o karakter kısmında ben iyilik timsali olmak istiyorum ya. Zaten başımızda nükleer var. İnsanlar bir arada olalım, kardeş kardeş yaşayalım diyorsan bu oyunda bunu yapabiliyorsun. Ya bana ne ya, ben hayatta kalıyorum. Bu zamana kadar ben zaten eti kemiğinden sökerek geldim. Senin de kemiklerini kıracağım adam deyip milleti öldürebilirsin, sorun değil. Ya çok para gözsündür. Dersin ki ben bu işi yaparken arkadan böyle hop paraları götürürüm. Ondan sonra sıra kadem basarım. Bunlar arkadaşlar her oyunun, her, yani bu oyunun her bölümünde hemen hemen yapabileceğiniz onlarca şeyden sadece bir tanesi. Çünkü o kadar dallanıp budaklanan bir senaryosu var ki e, beni o bakımdan çok mutlu etti.
Hı hı.
Oyunun sonunda da ya evet ya ben bunları yaptım. Bunlar hakikaten benim sayemde oldu diye hissettim. O benim çok önemli bir şeydi, değerdi Murat. İlk ben bundan girmek istedim. Sana biraz sözü vereyim.
Ee, zaten oyun bittikten sonra yaklaşık bir böyle bir beş dakika falan e, oyundaki e, yapmış olduğu seçimlerin sonuçları anlatılıyor. Yani hani Normalde oyunlarda bir tane iki tane son vardır. İyi son, kötü son, bir de işte bir şey daha falan. Bunda da aslında ona benzer e, bir seçim var ama diğer yandan da e, oyun içerisinde daha en başta yapmış olduğun bir şey sonda yine neye yol açtığını sana söylüyor. İşte şunu yapmıştın, bu sayede ileride bu oldu. Bunu yapmıştın, işte bundan otuz sene sonra buna neden oldu falan diye çok güzel bir e, bütün seçimlerinin nereye gittiğini göstermişler. O bakımdan sana hak veriyorum. Para konusunda senin bir sıkıntın vardı.
Oraya, oraya, oraya vardı. Bir şey söyleyeceğim. Oraya bir parantez açayım yalnız bu arada şeyle e, hikaye yani etki konusunda arkadaşlar. Bu arada bu konuştuğumuz şeyler sadece oyunun sonunda ortaya çıkan şeyler değil.
<laughs> Değil değil tabii.
Oyunda bazen öyle etkiler yapıyorsun ki bir kabilenin bir sınıfın tamamen yok olmasına veya onun bir diğer tarafa çok güçlenmesine sebep olabiliyorsun. Yani oyun içerisinde yapmış olduğun şeyleri zaten oyunun gidişatı içerisinde çok rahat görüyorsun yaptıklarını, oyunun evreni içerisindeki o etkini çok rahat hissediyorsun.
Hı hı.
Sonunda ayrıca büyük resimde görüyorsun bunu.
Evet. Evet yani e, ne kadar fazla seçim hakkı vermişti onu söylemek için. E, Onur'un bir para, para problemi oldu bol bol. Ya e, mermi çok önemli oyunda. En çok parayı mermiye veriyorsunuz. Çünkü veriyor sana oyun. Loot da var oyunda. Loot'tan bir şeyler çıkıyor ama üç tane falan mermi çıkıyor yani. beş tane, üç tane, yedi tane e, mermi çıkıyor. Ben hard'da oynadım. Bilmiyorum. Belki e, daha aşağıdaki zorluk seviyelerinde daha fazla çıkıyordur ama sonuç olarak kazandığın parayı e, mermiye gömüyorsun.
Yok yok değil.
Mermiye ve sağlık ekipmanına diyelim. O yüzden de e, para oyunun başlarında gerçekten büyük bir sıkıntı oluyor.
Hı.
E, fakat ben bunu bir noktada aştım. Yani Onur'la konuşuyoruz. Onur şey diyor. Ulan parasızlıktan göreve gidiyorum. Şimdi şey var. Radyasyon var. Radyasyonlu yerlere gitmek için gittiğiniz aracın üzerine radyasyon kalkanı koymanız lazım. O da işte bin yedi yüz dolar mı ne?
İyi para. bin yedi yüz dolar.
Tamam mı? O yani oyunun başları için iyi para. İşte Onur diyor ya ne yapacağım edeceğim. Ben Onur'a fotoğraf çekiyorum. Ee, Onur'un <laughs> o sırada bin yedi yüz dolar bulamazken bende on bin dolar falan var. Şimdi bu aslında demin Onur'un dediği ben para göz bir adam olduğum için değil.
<laughs>
Oyunda bir takım e, skill'ler var, yetenekler var. Bunlardan bir tanesi de barter yeteneği. İşte barter var, e, weird e, diye bir şey var, nerd stuff var, bilgisayar kullanmak ya da işte Zamazingo kullanmak için efendim işte sneak var, e, gizlilik var, e, lockpick var. Ondan sonra mekanik var, e, bombaları defuse etmek için başka bir şey var falan filan. Yani böyle altı kişilik ekibinize öğreteceğiniz, öğretmeniz gereken de bir ondan fazla şey var, skill var. Ben başta bu para meselesini görünce bir tanesinde barter'a abanmaya başladım. Ee, böylece e, oyun bittiğinde bir şeyi beş katına fazladan satabiliyor hale gelmiştim.
Hı, satın.
Yani oyun bittiğinde barter ona e, dayadım ve bunlardan bazıları da e, yüzde kırk ihtimalle e, yüzde kırk ihtimalle elli katına ne falan satılıyordu.
Perkleri var.
Öyle de bir perk vardı.
Evet.
Bu sayede ben oyunu bitirdim ve yirmi beş bin dolarım vardı. Artık yani oyunun son bir saatinde ben Ver ver mermileri doldur abi. <laughs> Yani üzerinde yüz tane sağlık kitiyle falan dolaşıyordum yani öyle. Öyle bir manyak oldum. Ee, bu şey çok önemli yani. Yetenekler var oyunda ve bu yetenekler oyun zevki çok arttırıyor. Ee, ve bunlara e, puan vermelisiniz. Ve çok adamınız olduğu ve çok yetenek olduğu için de bunları iyi dağıtmanız lazım. Yani bir strateji şeyi de var oyunda.
Evet. Oyun tarzını çok rahat oyuna müdahale edebiliyorsun. Yani yansıtabiliyorsun nasıl bir oyun oynamak istediğini.
Hı hı.
Mesela başka bir örnek vereceğim sana. Ben e, mesela benim shotgun karakterine acayip sneaky basmıştım. Yani hani böyle gizlilik falan. Arkadaşlar biliyorsunuz izometrik böyle R P G'lerde oyunda savaş başlayınca herkes iki taraf böyle milattan önceki savaşlar gibi bir dizilir. Ona sıkar, oraya bir şey yaparsın falan. Bu oyunda hakikaten uy-, uygun skill'leri verirseniz savaş sahnesine geçmeden önce adamlarınızı doğru yerlere böyle gözükmeden yerleştirip savaş öyle başlatabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani ben bir anda arkada böyle shotgunlayıp adamların arka tarafına geçirmişim.
Evet.
Savaşı bir başlatıyorsun. Arkadan benim adam böyle toka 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 sıka sıka geliyorum adamlara. Böyle iki tarafı birden mesela mengene aldım, çok savaş oldu. O yüzden Murat'ın dediği gibi hani Murat mesela Bart'a çok abanmış. Ben de mesela Sneaky'ye çok abanarak şey yaptım. E, savaşlara başlamadan önce karakterin böyle gözükmeden sırt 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 böyle arkadan gidip onları böyle sıkıştırma yöntemi çok uygulayabildim.
Evet.
Yani bu tarzını nasıl değiştirdiğimizi bakın görün. İki, iki uçtaki şeyden örnek.
Tabii tabii. Ben de e, verdim tabii ki yani onu ben şeye verdim ama shotgun'cı değil sniper'a verdim.
Tabii tabii canım. Sniper'a mı verdin? Okey.
E, sni- sniper'a verdim. Ben aynen senin dediğin gibi ilk başta adamları diziyordum e, silahların menzillerine göre. E, ondan sonra sniper'ı biraz geriye alıp onunla hep savaşı başlatıyordum ki savaşı sen başlatırsan e, sonra ilk turu sana veriyor.
Avantaj görüyor.
Yani yine ilk sıra sende başlıyorsun ama birdenbire ortalığa dalarsan ee, onlar seni görürse e, şeylerin e, hız özelliğine göre bazısı önce başlıyor, bazısı sonra devam ediyor falan. Öyle olmamak için ben hep sniper'la, artık sniper öyle bir hale geldi ki tek atışta bir tane e, direkt gidiyordu mesela.
Alıyor.
Ondan sonra savaş başlıyordu. Yani bunları ayarla, mesela ben shotgun'ı hiç kullanmadım.
Hı.
Onur'da shotgun. Benim aklıma gelmez de shotgun'a sneaky vermeye. Çünkü hani sniper hem yüksek damage veriyor ama shotgun da yüksek damage veriyor bir yandan.
<laughs> Çok yakındaysan vuruyorsun.
Ee, evet. Sonuç olarak bu bir turn based bir oyun arkadaşlar. Yani e, bir savaş on dakika on beş dakika sürüyor değil mi Onur? Yani evet, duruma göre daha uzun bile süren olur.
Duruma göre evet tabii. Evet.
Yani bayağı satranç gibi ona buna vurun, bunu buna vurun falan. Ee, işte karşıdaki adam siper almış olmasına, efendim ne kadar uzakta olmasına dayalı olarak mesela elinde bir e, şey varsa, e, keleş var oyunda bu arada. İsmi keleş var.
Hı. Evet, olan bir makine tüfek keleş var.
Mesela elinde kele, evet elinde kaleş varsa adam yakındaysa yeterince vurmuyor mesela.
<laughs> Kaleş diye yazıyor.
Ee, daha uzaktaysa daha e, vurma ihtimalin artıyor gibi silahlara göre de bayağı güzel bir e, sistem yapmışlar.
Detay var.
E, çok zevkli bir şey var bana sorarsan. Yani e, combat combat'ı müthiş.
Kombatı muazzam keyifli. Yormuyor.
Müthiş keyifli. Bittiğinde çok e, zevk alarak bitiriyorsun. O böyle bir e, tamam hallettik bu işi de diyerek bitiyor ya.
Evet evet.
Yani bayağı tatmin edici benim açımdan.
Güzeldi. Ya eleştirilere gelmek gerekirse şimdi şeyi söyleyebilirim.
Evet tabii.
Ee, ya bu oyunu açınca ya diyorsun ki bu bir triple A oyun değil. Çünkü hani oyunun grafikleri, e, oyunun belki bazı menülerin tarzı falan bayağı böyle şey hani sanki iki A çok böyle şey yeni baş, oyun, oyun yapmaya yeni başlayan bir stüdyo şeyi var.
Sanki değil canım.
Öyle yani tamam.
Sanki değil iki A.
iki A yani hani daha iyisini bekliyorsun böyle bir yapımdan. Çünkü hani baştaki isimler inanılmaz şey isimler baktığın zaman. Ee, ama şey e, oyunu açınca bir böyle bir ön yargı oluyorsun. Ya bu nasıl grafik ya şimdi olmaya başlıyorsun. Onu size baştan söyleyeyim. Hani bir ön yargınız varsa ve bu oyunun screenshotlarına baktıysanız sıkıntı büyük.
Hı hı.
Onu size söyleyeyim. Bir ön yargıyı kırmak lazım.
Hı hı.
İkinci konu, bunu oynarken fark ediyorsun. Oyunun e, sinematiği yok. Oyun size, oyun size lore'u ancak okuyarak öğrenmenizi istiyor.
Evet.
Bu arada lore'u okumak için de bulduğun envanterden o ilgili lore'u seçmen lazım. Böyle bazen bunların böyle arasında böyle kayboluyorsun.
Evet.
Yani bu savaş niye çıkmıştı sorusunun cevabını ikimizden birisi okuyan ve o lore'a denk gelmiş varsa bunu biliyor. Oyun bize, oyun bize bunu anlatmıyor. Diyor ki yani sen diyor zaten bu şey dünyada bir şekilde hayatta kaldın. Neyin ne olduğunu bilmek istiyorsan kendin başına araştır oku diyor. Bu birazcık bende şey yaptı. Oyun dünyasında ne oluyor ya kardeşim, ben niye bu adamlar, bu aileler kim falan, işte Hundred Family diye bir şey var, grup var mesela. Ondan sonra bunların bir geçmişi varmış. Ama sana bunu oyun asla anlatmıyor. Öyle bir derdi yok. Yani sadece o bölüm için değil.
Hı hı.
Oyunun tamamı için bir şey anlatmak gibi bir derdi yok. Konuşmalarda bir şey öğreniyorsun. Oyun dünyasında bir şeyler bularak okumak istersen, bu arada gözüne sokmuyor. Okursan bunu anlıyorsun. Bu da ben de oyunun böyle lore konusunda bir böyle bir em, çok yüzeysel bilgiye sahip olduğum hissiyatını oluşturdu benden. Çünkü çok detaylı şey var oyunda. Çok böyle geçmiş var yani.
Hı hı.
Çünkü sen o zaman anlıyorsun bunu. Diyaloglardan anlıyorsun. Ha diyorsun bunlarla bunlar arasında bir ihtilaf varmış zamanında diyorsun ama oyun sana bunu anlatmıyor.
Hı hı.
O yüzden hani böyle armut piş
Tabii eski oyunlara eski oyunlara da gönderme var bayağı. Yani orada da e, şu olmuştu, bu olmuştu diye. Ama üçüncüden başlayarak çok bir şey de kaybetmiyorsun bir yandan da yani.
kaybetmezsiniz. Ama özetle hani ben lore'u bileyim, bu oyun dünyasına geçiyor diyorsanız bu oyunda bunu bilmeniz mümkün değil, okumanız lazım.
Evet.
Ve de hani fena olmayan bir İngiliz olması gerekiyor. Onu da size söyleyeyim. Ee, en büyük özelliklerden bir tanesi bahsettik. Hani Murat şey oyunda hep böyle zar atılmış hissiyatı var. Yani hani karakter ne kadar iyi olursa olsun bazen sniper vuramayabiliyor.
Hı hı.
Çok normal bir şey.
Tabii canım. Tabii.
Böyle R P G'nin doğasında. Bunda bu oyunda da bunu böyle gene böyle dibine kadar hissediyorsun baktığın zaman.
Ba- bazen değil bayağı başına geliyor bu yani.
Iskalıyorsun. Hele, hele oyunun başlarında karakterler çömezken baya baya ıskalıyorsun yani baktığın zaman.
Sık sık oluyor. İki tane çok kötü şey var.
Ee,
Ondan bahsedeyim mi? Bir kere bug'lar e, çok. Oyunda e, bug çok yani.
İlk başta zaten hatta başlamıyordu.
Bugfest.
O derece bug vardı. Sonra düzelttiler. Benim e, Xbox'ta oynarken e, işte bir kırk saat oynadıysam bir on kere falan e, çökmüşlüğü var oyunun. Çöktü yani. Bayağı oluyor. E, şey atıyor. Desk yani e, dashboard'a atıyor.
Dashboard'u.
Tekrar başlıyorsun. E, bir yerde oyunun bir noktasından sonra, başında yoktu. Ortasından böyle yüzde yetmişinden sonra falan başladı bu olay. E, adamlar yok olmaya başladı. Yani düşmanlarla savaşırken herifin sadece silahı var.
Evet.
Bedenini göremiyorsun.
Silah gözüküyor.
Silah böyle havada gidiyor. Üzerinde işte şey var, health barı var. Oradan anlıyorsun nerede olduğunu. Yani oyunun sıkıntıları çok. Load e, sıkıntısı. E, bilmiyorum P C'de nasıl ama yani Xbox'ta gerçekten loadlar çok sıkıntılı. E, bir şehirde bir yerden bir yere giderken bazen iki kere üç kere üst üste load yapmak gerekiyor.
Ha, P C'de öyle bir şey yok, onu sana söyleyeyim.
E, yani loadlar e, şeyde sıkıntılı. En azından Xbox versiyonunda şeyli sıkıntılı. Benim çok hoşuma gitmeyen şeylerden hemen bahsedeyim. Sonra sen bahsedersin. Sen de ne sıkıntılar vardı. Mesela e, Fallout'tan geliyor dedik ya. Fallout'ta e, harita üzerinde bir yerden bir yere giderken başına rastgele olaylar gelirdi ve bu rastgele olaylar gerçekten bazen görevlere yol açar.
Hı. Can sıkar.
E, görevlere yol açan enteresan e, şeylerdi. E, gerçekten güzel. Yani insanlar sırf o random olaylar başına gelsin diye haritada bir oraya bir oraya giderlerdi.
Hı.
Burada öyle bir şey yok. Burada e, random olay oluyor, rastgele olay oluyor ama hep böyle çatışma şeklinde oluyor. O, o zevk vermedi.
Savaş.
Sonra survival diye bir şeyin var, e, yeteneğin var. Onu abanırsan onu oynamadan başına gelse bile kaçıyorsun o çatışmadan. Ben hep onu kullandım. Hiç e, bakmadım. O biraz eksik kalmış. Bir de e, perkler var oyunda. E, işte small gun mesela puan verdikçe onunla ilgili bir takım perkler açılıyor. O perkler de beni çok tatmin etmedi. E, sen kullandın mı onları?
Çok yüzeysel.
Evet, çok yüzeysel. Bir de hep böyle bir perk var.
Yok.
Mesela sana bir avantaj verirken eksi bir şey getiriyor senden.
Ortak perk. Ha.
Ben de hoşuma gitmiyor onlar. Mesela diyor ki vurma ihtimalini yüzde elli düşürür ama işte iki kat vurur deyince ben onu kullanmıyorum mesela. Böyle combo yapmaya müsait çok perk yoktu. Perkler kısmı biraz zayıf kalmış bana sorarsan.
O konuda sana katılıyorum. Mesela ben hani bu perk konusunda en babası şeydir, X COM serisidir.
Hı hı.
Mesela X COM'da hep şey yapardım. İşte sniper çakar, stun eder. Benim işte şeyin pistol herifin stun edene yüzde elli vurma özelliği vardır.
Ha.
O ikisini ben zaten birleştirmiştim. O tık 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 onunla oynardım sürekli. Hani stun eder, yüzde elli o vurur.
Ha.
Dedim ki bunda böyle bileşkeli işler yapmak imkanı yok. Çünkü zaten çok derin bir perk de yok bu arada oyunda. Hani e, ya çok benim mesela en çok kullandığım perk ne biliyor musun?
Evet.
Kanatmak, bleeding.
Adama çakayım ondan sonra kanamaya başlasınlar.
Aha. Evet.
Yani en fazla onu kullanıyorsun. Bir de şey robotları hack etme. Yani bütün o sende otuz saatlik bir gameplay varsa otuz saati boyunca en sık kullandığım iki tane perk aslında bunlar arkadaşlar.
Evet. Evet. Hı hı.
Kanasın bırakın yaram kanasın muhabbeti, bir de şey adamı, e, robotları hack etme konusu.
Hı hı.
Ama hani bunlar bu oyunu kötü yapıyor mu? Hayır. Sadece yani olmuşken hani bizim zayıf yani krem de la kremden kaçıran şeyler var aslında oyunu biraz da baktığın zaman.
Yok. Zayıf.
Olsa of falan derdik ama şunu ben size söyleyeyim. Çok nadir olan bir şey bu, bu benim deneyimim. Ben dün akşam bu oyunu bitirdim arkadaşlar. Ve hemen Google'a girdim. İlk D L C ne zaman geliyor diye baktım. Yani o kadar böyle tadı damağımda kaldı.
Hı
Çünkü bir başka gidiyor oyun ya. Oyun bir akıyor yani. Resmen böyle şelale gibi oyun akıyor. Seni bırakıyorsun, oynamaya devam ediyorsun. Ee, ben gerçekten vaktiniz varsa, bu arada şey söyleyeyim. E, kolay da bir R P G şey için. Arayüz açısından anlaşılır bir R P G. Yani altta ne kadar kaç, e, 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 action point olduğunu gösteriyor.
hı.
Vuruş ihtimalini gösteriyor. Böyle bayağı bir oyuncu böyle bilgilendiren bir arayüzü var belli bir yere kadar. O bakımdan da ya ben daha önce hiç böyle izometrik R P G turn-based oynamadım diyorsanız da aynı zamanda iyi bir seçim bu bence. Hani öyle çok anlamsız böyle bilmeniz gereken ya bunun hesabını kitabı nasıl yapmışlar demenize gereken bir şey yok. Arka planda bayağı bayağı her şeyi hesaplıyor bu makine.
Hı hı.
Ve sana bunu gösteriyor. O bakımdan çok zevkli yani. Hani bir sonraki adımını da tahmin edebiliyorsun ne yapabileceğini. Ee, gerçekten eğer başlamak istiyorsanız veya ya bu oyunun bugfest olduğunu duymuştum ama ön yargım var diyorsanız kırın, bu oyuna başlayın. Böyle bir R P G ben bu sene daha oynamadım. Net söyleyeyim sana.
Evet.
Ee, Tamam.
Turn-based R P G. Yani e, bu türü sevmen gerekiyor. Çünkü ağır turn-based yani öyle öyle böyle değil yani. Dediğim gibi bayağı uzun süren e, şeyler var, çatışmalar var.
Aynen.
Bunları göz önüne almak lazım ama şey de güzeldi. Mesela oyunun süresi de güzel. Ne çok uzun ne çok kısa. Yani bunun mesela biraz daha on on beş saat daha uzun olsaydı beni bir noktada artık e, baymaya başlayabilirdi.
Ayarmada. Hı.
E, ama güzel tadında bırakmışlar. Görevler çok güzel. Görevler e, mizahi yönleri güzel. Komik e, şeyler geliyor başına.
Kesinlikle.
Görevlerin neredeyse bir yarısı falan böyle tebessümle bitiyor e, yüzünde.
Bir şey söyleyeyim mi sana hemen burada? Ee, izleyicilere şey aktaralım Murat. Biz çoğu arkadaşlar Murat'la konuşurken ara ara konuşuyoruz tabii bu oyun hakkında. Bu görevde sen ne yaptın, ben bu görevde böyle yaptım gibi. Ee, çok nadir R P G'de biz Murat'la bunu konuşuruz. Yani, e, görevleri nasıl bitirdiğimizi konuştuk birçok görev üzerine bunu konuşurken. Yani bunun hissiyatını almak, Murat'ın farklı bir şey yapabileceğini bilmek ve bu oyunun buna imkan sağlaması gerçekten çok kıymetli bir şey.
Hı hı.
E, özellik baktığımız zaman.
Evet.
Yani merak.
Ama aynı yapmışız hepsini.
Evet. <laughs>
<laughs> Öyle de bir durum var yani. Hani yan yana oynamışız gibi ikimiz de aynı yerde aynı şeyleri yapmışız yani.
Neredeyse birebir, evet. <laughs> O bakımdan da çok kıymetli bir özelliği var. Başta belirttiğimiz gibi yani bayağı bir seçim hakkınız olacak bu oyun oynarken. Kaçırmayın derim. Sözünü kestim, kusura bakma tekrar.
Yok estağfurullah. Bir şey diyecek bir şey kalmadı zaten. Dediğim gibi ben çok keyif aldım. Bu sene benim e, sürpriz olan bana iki tane oyun oldu. Bir tanesi Ghost of Tsushima, bir tanesi de Wasteland. Wasteland'i hiç beklemiyordum. Hakikaten hiç beklemiyordum. O yüzden de çok keyif alarak oynadım. E, türü seven bug'larına katlanıp bence oynasın arkadaşlar. Son diyeceğim de budur.
Kesinlikle katılıyorum sana. Peki.
Evet arkadaşlar.
Böyle de seninle oyun incelemesi yapmamıştık. Bu da ilk oldu böyle uzaktan birbirimize anlatmadan, konuşmadan.
Ha, böyle uzaktan uzaktan ilk kez oldu.
Evet.
Görüşmek üzere diyoruz.
Peki, hoşça kalın.
İyi bakın kendinize. Bay bay.